Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün anlamış olduğunuz üzere sonbahar için yaptığım alışverişi göstereceğim size. Birazcık alışveriş yaptım sonbahar için. Birazcık ama. Bakalım sonbahar için neler almışım. Önce Trendyol Mida'dan aldıklarımla başlamak istiyorum. O zaman hadi başlayalım. Önce şöyle tek tek göstereyim, sonra da denemeli bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Bu hırkanın dokusu o kadar güzel ki dostlar. Gerçekten kışın bizi sıcacık tutacak o hırka budur. Bunun altına da bir tane pantolon düşündüm. Süet. O da çok güzel. Hemen gösteriyorum. Süet pantolonumuz da bu şekilde. Ben bunların ikisini zaten birlikte düşünerek aldım. Ve bence çok güzeller. Tam böyle sonbahar renkleri. Kış için de ideal. Ayrıca süet biliyorsunuz ki bu sezonda da çok popüler. O yüzden kalıbını da çok beğendiğim bir pantolon oldu. Hemen şimdi bunları deneyip geliyorum. Evet, geldim. Bence siz de bayıldınız diye düşünmek istiyorum. Hemen topuklu giydim altıma çünkü paçaları uzun, biraz da kıvırdım. Yani bence kombin olarak da mükemmel oldu. Şöyle hırkanın dokusuna bir bakın. Gerçekten çok güzel ve ikili olarak da çok güzel mençlendiler. Çok güzel uyumlandılar bence. Siz nasıl buldunuz? Süet pantolonun kalıbına özellikle bayıldım. Çünkü süet biliyorsunuz kalıp olarak biraz daha zordur vücuda oturması ya da işte güzel durması vesaire. Ama bunun kalıbını da çok beğendim. Ben otuz dört beden tercih ettim. Sadece beğenmediğim tek bir şey var. Birazcık şuralarda potluklar var ama o da kumaşından dolayı düşünüyorum. Sonuçta hani sert bir kumaşı var ama yine de beğendim. Bence çok güzel oldular. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir diğer çok beğenerek aldığım şey de bu gömlek. Bu gömleğin rengine vuruldum. Gerçekten güzel. Sadece biraz ince bir kumaşı var. Ama kışın mesela hırkalarla veya kazaklarla da kombinlenebilir. Çizgi detayları da çok hoş. Formu da bence çok güzel. Şöyle yanlarında düğme detayı var. Yani ilik ve düğme detayı var. Düğmeden geçiriyorsunuz. Bir tık daha daraltabiliyorsunuz yanlardan. Şimdi hemen deniyorum. Hemen denedim geldim. Salıkken bu şekilde görünüyor. Yanlarda düğmeleri var. Sadece ben biraz daha şöyle vücuda oturmasını isterdim. Benimki otuz dört beden. Ben ama tokayla ya da işte herhangi bir aparatla arkadan şöyle sıkıp kullanırım bunu. Çünkü daha böyle vücuda oturduğunda daha güzel göründüğünü düşünüyorum. Şimdi ben bunu bu süetle de çok yakıştırdım. Acı kahveyle zaten çok güzel olur. Ama bej ve ekru pantolonlarla da çok güzel olur. Onunla zaten kombinledim. Instagram hesabımdan genel olarak bakabilirsiniz neyi nasıl kombinlediğime. Şimdi bir de bunu kemerle deneyeceğim. Hemen geliyorum. Evet, bu şekilde çok daha cool olduk bence. Ne diyorsunuz? Kemer denen şey gerçekten iyi ki var.
E, herhangi basic bir kombini bile çok daha cool bir hale getirebilen bir aksesuar bence. Ki ben çok sık kullanıyorum biliyorsunuz. Ya gerçekten bu kombine bayıldım. Acilen bu kombinle fotoğraf çekinmem lazım. Hiç üstümden çıkarasım yok şu an bunları. <laughs> Çok güzel oldular ya. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur ve size de fikir oluyordur inşallah. Bakın lütfen gidin ve bu kazağı alın. Gerçekten yumuş yumuş ve o kadar güzel ki kendinizi içinde çok konforlu hissediyorsunuz. Şöyle bir dokusu var, yumuşacık ve ben böyle omzu düşük kazakları çok seviyorum. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. Tek eksisi boyu birazcık uzun ama benim de boyum kısa, ondan da olabilir ama genel olarak bence uzun. Ee, nasıl yaparsınız? Şöyle içine sokarsanız bu şekilde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bence çok güzel bir kazak. Ben bayıldım. Hemen pançoma bakın. Bence çok güzel. Ve şurada broş detayı var. Bu da benim çok hoşuma gitti. Çok asil görünüyor bence. Sadece bunu böyle siyah deri bir pantolonla giyerseniz çok çok daha cool ve asil görünecektir. Yani genel olarak beğendim. Bence çok hoş. Hareket etme kabiliyeti açısından da rahat diye düşünüyorum. Geçen seneye kadar hiç böyle panço merakım yoktu. Sevmezdim de açıkçası. Ama bu sene bir hoşuma gitmeye başladı ve bu da çok hoşuma gitti. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet, bundan sonrası kışlık e, eşofman alışverişi falan yapmıştım biraz. Onları göstereceğim. Şu eşofmana bayıldım. Bunu Zara'dan aldım. İçi polarlı, yumuşacık yani sıcacık tutar kışın beni. Çok sevdim ve üstümdekini de iki, bir rengini daha aldım. Bordosunu da aldım. Bu rengini de aldım. Bunlara ayrı bayıldım. İçinde böyle minik bir atleti var. Üstünde hırkası. Bunun markası Green Melange. Bu markanın zaten kumaş kaliteleri gerçekten çok başarılı. Biraz eşofmanım hakkında konuşmak istiyorum. Paçasında stoper var. Hem sıkarak kullanabiliyorsunuz hem de geniş wide leg bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı. Evet, sezon fiyatları biraz pahalı ama yani ömürlük olacağını düşünüyorum. Zaten ben rengine vuruldum gerçekten. Yani butter yellow modası hiç geçmesin istiyorum ve her şeyimi bu tonlarda almak istiyorum. Çok beğendim, çok beğendim. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Bunun bir de bordosunu aldım ama yani aynısının bordosu. Onu ekstra göstermeyeceğim. Zaten bunlar için bir video çekmiştim. İzlemişsinizdir bence diye düşünüyorum. Eğer almak isteyenler, kalıpları çok dar. Mutlaka bir iki beden büyük alsınlar. Ben small aldım. Hatta en son grisini de aldım. Onu medium aldım. İnanın bana medium çok daha rahat oldu diyebilirim.
O şekilde bir diğer bayıldığım şey de bu takımlar oldu. Bunlar dediğim gibi kışlık, içleri polarlı ve kışın çok sıcak tutacaklardır. Şu an parmak ucumda duruyorum böyle daha iyi görebilin diye. Kalıbı, duruşu gerçekten çok güzel. Kışın yani benim üzerimden çıkmaz bunlar kesinlikle. Ve ben böyle eşofman giymeyi çok seviyorum ve bence çok cool da duruyor diye düşünüyorum. Özellikle takım halinde olduğunda. Bu arada kumaşları aşırı kalın yani bakın şöyle polarlı içi. O yüzden çok kullanışlı. Umarım pamuklanmaz. Pamuklanacak bir kumaşı yok aslında ama eğer cidden hiçbir şey olmazsa bu markaya sonsuz alışveriş yapabilirim. Evet, son olarak da şöyle acı kahve bir eşofman altı aldım. Yine kışlık. Bunu da gerçekten çok beğendim. Kalıbı ve duruşu çok güzel görünüyor bence. Öyle yani dostlarım, benim sonbahar alışverişim bu kadardı. Umarım keyifle izleyebileceğiniz bir video olmuştur. Ve umuyorum ki hoşunuza gidebilecek şeyler önerebilmişimdir. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa bana destek olabilir, kanalımı takip edebilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum.